Merhaba, bayağıdır video çekmiyordum. Hep canlı yayınlarla beraber ders çalışıyorduk. Dedim ki ben de bugün bir video çekeyim. Sabahtan böyle bir günümü anlatacak. Hem de bugün Tasarı'nın Türkiye geneli yedinci sınavına gideceğim. Hem ondan çıktıktan sonra sınav hakkında fikirlerim falan bahsederim. Hem de bugün e, bayağıdır evde ders çalışıyordum. Bugün bir Starbucks ya da bir kütüphane bir yer bulursam dışarıda ders çalışmayı düşünüyorum biraz. Hem ortam değişikliği olur, biraz da hava almış olurum, iyi olur diye düşündüm. Şu an sabah saat yedi. Kahvaltımı yapmadım. Duş alıp kahvaltımı yapıp hemen çantamı hazırlayıp çıkacağım. Sınavdan çıktım şimdi, çok acıkmıştım. Direkt A V M'ye geldim. Bir şeyler atıştırdım. Sınavda zamanı çok iyi kullanabildim. yirmi tane Türkçe, otuz iki tane matematik yaptım. Matematikte bütün sorulara bakabildim. Ama e, soru eksiğim çok fazla. Onu fark ettim. Bütün konuları biliyorum ama eksiklerim var. Yani farklı soru çeşidi görmediğim için kafam karışıyor. Ne yapacağımı pek bilmiyorum. O yüzden çok fazla soru çözmem gerekiyor. Şu an saat bir buçuk öğle arası. Her yer dolu olabilir ama yine de birkaç yer bakınacağım. üç dört saat ders çalışır sonra eve geçerim. Evde de sınav hakkında daha rahat bahsederim size. Şimdi Starbucks'a geldim. Burada iki üç saat ders çalışacağım. Ondan sonra eve geçerim. Evde kaldığımız yerden devam ederiz.
Eve geldim. Normalde eve gelirken de video çekecektim ama ben Starbucks'ta şarja taktım sanıyordum telefonu. Meğer şarj olmuyormuş. Starbucks'tan çıktım, kuaföre geçtim, saçımı kestirdim. Uzun zamandır arkadaşlarım böyle hep saçımı kestirmeyi düşündüğümden bahsediyordum. Snapchat efektiyle ben de bir şaka yapayım dedim. Bu fotoğrafları onlara gönderdim. Bazıları inanmadı, bazıları inandı, bazıları direkt görüntülü aradı hemen. Ben de bunu fırsata çevireyim dedim. İnanan bazı arkadaşlarım hala gerçeği söylemedim. Normalde bu videoyu bunu eklemeyecektim ama anı olarak kalsın diye bu videoyu da eklemek istedim bunu. Starbucks'ta bugün girdiğim denemeyi kontrol ettim. Ben orta böyle hani idare eder seviyesine geçtiğini düşünüyordum ama otuz iki tane işaretlemiştim. yedi tane yanlışım, yirmi beş tane doğrum var. Yani çok fazla yanlışım çıktı. Birkaç soruda çok fazla takıldım. Çözümünü de anlamadım. Bizim Discord grubumuz var. Discord grubumuza da attım. Discord grubunun linkini de açıklamaya koyarım. Orada böyle metin kanalları var. Orada genel bölümde konuşuyoruz. Soru cevap bölümünde herkes sorularını atıyor. P D F bölümünde herkes elinde olan P D F'leri atıyor. Duyuru bölümünde de ben yeni video attığım zaman ya da canlı yayın açıyorsam onunla alakalı duyurular paylaşıyorum. O yedi yanlışımdan birkaç soruyu Discord grubuna attım. Bir ay gibi bir süredir video çekmiyorum. Bunun da sebebini açıklayayım. Canlı yayın açıyorum. Canlı yayında beraber ders çalışıyoruz. Günde en az sekiz saatle on saat arası, bazen on saatte geçtiği oluyor. Ders çalışıyoruz beraber. D G S'ye hazırlananlar, Y K S'ye hazırlananlar, K P S S, hatta L G S'ye hazırlananlar bile bizde ders çalışanlar oluyor. Onlar da yapamadığı soruları bizim Discord grubumuza atıyor. Çözebilen çözüyor. bir saat ya da bir buçuk saat etütlerle on beş dakika ya da yirmi dakika ara veriyoruz. O şekilde beraber ders çalışıyoruz. Aralarda da hep beraber sohbet ettiğimiz için zaman çabuk geçiyor. Ders de verimli geçiyor. Ders saati ders, mola saati mola olarak güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bazen ders saatinde aksaklıklar oluyor ya da benim caydığım zamanlar oluyor ama bu genelde benim elimde olmayan durumlardan dolayı oluyor. Ya da gerçekten bazen insanın sıkıldığı oluyor ama şurada sınava bir ay kaldı. Çok güzel bir şekilde ders çalışmamız gerekiyor bence. Ben sınava yüz otuz gün kala video çekmeye başlamıştım ama şu an tam otuz gün kaldı. yüz gün su gibi akıp geçti gerçekten. O sürede ne yaptıysam kar olarak yanıma kaldı. otuz gün çok az bir süre değil. Gerçekten çok güzel değerlendirilebilecek bir süre bence. Bol bol deneme çözüp eksiklerimizi kapatarak çok verimli bir şekilde değerlendirebiliriz bence bu bir ayı. Sınav sistemi de değişti. Bence sınavın değişmesi negatif bir yönü yok. Hatta bence artısı var. yüz yirmi soru yerine yüz soruya bakacağız. Eşit ağırlıkçılar için özellikle bence çok iyi oldu. Yani yüz yirmi soru değil yüz soru. Süre de zaten bunun oranla düşmüş oldu. Pek bir şey değişmedi. Gerçekten ama soru sayısının düşmesi bence iyi oldu. Sadece negatif etkileyen şey kontenjanların düşmesi oldu. Bazı bölümlerde artış olmuş, bazı bölümlerde de çok az bir düşüş olmuş. Bu da bence problem edilecek kadar bir şey değil. Ben elimde olan altmış soruluk denemeleri yüz otuz beş dakika verip çözüyorum. İçinden de soru elemek gibi bir şey yapmıyorum. Sınav sisteminin değişmesi bu kadar ders çalışmayı etkileyecek, moral bozacak bence hiçbir şey yok. Bunları söylemekte şu an belki geç kalmış olabilirim ama biz gerçekten bunları canlı yayında hep konuşuyoruz zaten. Elinizden geldiği kadarıyla bence bol bol deneme çözün. Kontenjanların değişmesi şu an hiçbir şey etkilemeyecek.
Yani siz sınava girmediniz ki daha e, sıralamanızı bilmiyorsunuz, puanınızı bilmiyorsunuz. Tutup da kontenjanları düşünmek size artı bir değer katmaz. Hatta sizi geriye götürür. Kontenjanları düşüneceğimiz sıra sınavdan sonraki süreç olsun. Daha önce bir videom vardı, D G S mi Y K S mi diye. O zamanlar D G S bana daha mantıklı geliyordu. Ama şu an kontenjan durumu o zaman da azdı ama şu an gerçekten bazı bölümler için gerçekten çok fazla düşürüldü. O yüzden biraz daha Y K S bana daha mantıklı gelmeye başladı artık. Bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. D G S'ye önümüzdeki sene girecekler için bir tavsiyem var. Ben gerçekten yeni keşfettim bu kitabı ama e, keşke daha önceden keşfetseydim. İnformal Yayınları'nın Kara Kutu kitabı var. İçinde bütün çıkmış sınav soruları var. Keşke bana söylediklerini direkt alsaydım bu kitabı. Almadığıma çok pişmanım. Şu an aldım ama yetiştiremiyorum. Bir yandan deneme çözüp bir yandan da o kitaba bakmak gerçekten yetişemiyorum da. Elinizde kaynak varsa önceliğiniz bence elinizdeki kaynakları bitirmek olsun. Şu an yeni kitap almak hem elinizde kalabilir hem de boşa masraf etmiş olursunuz. Önceliğiniz bence elinizdeki kitapları bitirmek olsun. Ben bir hoca değilim. Bunu hep genelde yayınlarda da söylüyorum. Önceki videolarımda da söyledim. Ama hep D G S kalkar mı sence diye soru alıyorum. Geçmiş yıllarda D G S'ye girmiş kişilerle de konuştuğum zaman o zamanlarda da bu D G S'nin kalkacağına dair söylentiler hep olduğu söyleniyormuş. Hala da söyleniyor. Ben ama D G S'nin kalkacağını düşünmüyorum. Bunu söylüyorum ama iki gün sonra D G S kaldırılırsa da Ö S Y M'nin ne yapacağı belli olmuyor. Yani suçu bende bulmayın. Video atmadığım bu bir aylık süreçte tasarının bu önce beşli sayısal denemesini bitirdim. Ondan sonra tasarım altılı denemesini bitirdim. Şu an tasarının yedili denemesindeyim. Şu an duyduğum en büyük pişmanlık genelde ben hep tasarının denemelerini çözdüm. Zaten ben tasarının Türkiye geneli olan denemelerine de gidiyorum. Keşke başka yayınlarda alıp çözseydim diyorum. Şu an için pek geç değil ama önceliğim hemen elimdeki denemeleri bitirip ondan sonra ALES çözmeyi düşünüyorum. ALES'in çıkmış sınav sorularına daha hiç bakmadım. ALES çözüp ondan sonra başka yayınlarında denemelerine bakmayı düşünüyorum. Umarım vaktim yeter ve hepsine gerçekten bakabilirim. Tasarının ilk on beş, on altı, otuz kitaplarını bitirdim. Şu an otuz bir kırk beşteyim. Bir de son on beş kaldı. Şu an otuz bir kırk beşteyim. Bir de son on beş kitabı kaldı. Bunları da bir an önce bitirmeyi düşünüyorum. Gerçekten bu kaynakları da tavsiye ederim. Yani hiç aldığıma pişman değilim. Çünkü içindeki sorular gerçekten kaliteli olduğunu düşünüyorum. Şimdi size tasarının Türkiye geneli olan denemelerinde neler yapmışım, kaç netlere ulaşmışım, netlerimde artış mı var, düşüş mü var hepsini göstereyim. Sınav sonucuna nasıl bakılıyor? Ben yine her zaman gibi girerken göstereyim sisteme. Önce burada kitap deneme çözüm bölümünde sınav sonuçları var. Buradan sınav sonuçlarına geliyoruz. Yeni bir pencere açılıyor. Buradan D G S'yi seçiyoruz. Sınava girdiğiniz zaman size telefon numarası ve T C'nizi kesinlikle kodlamanızı istiyorlar ki sınav sonucunuzu, sıralamanızı göresiniz. İsminizi kodlamasanız bile olur diyorlar hatta. Sadece T C kimlik numarası ve telefon numarası yetiyor. Ben T C kimlik numaramla giriyorum. Ben T G üçe Konya'da girdiğim için bunlar ayrı ayrı gözüküyor. Öncelikle T G üçe girdiğimde ne yapmışım ona bakalım. Burada genel olarak kaç net yapmışsınız onları görüyorsunuz. Direkt karne dediğinizde detaylı olarak görebiliyorsunuz. Zaten T G üçe girdikten sonra video çekmiştim.
Ama şu an pek detaylı anlatmayacağım. Sadece o zaman ne yapmışım, şu an ne yapıyorum, ilerliyor muyum, geriliyor muyum ona bakacağız. otuz beş tane soru işaretlemişim. otuz bir doğrum var, dört yanlışım var, otuz netim var. otuz tane de Türkçe işaretlemişim. yirmi iki tane doğrum var, sekiz tane de yanlışım var, yirmi netim var. Puanım da iki yüz yetmiş dokuz. Hatta bu sekmeyi kapatmayalım, açık kalsın. Şimdi İstanbul'a geldikten sonraki netlerime bakalım. İlk baş T G dörde bakalım. T G dörtte otuz tane soru işaretlemişim. yedi tane yanlışım var. Zaten o zaman da video çekmiştim. En fazla yanlışım olan diye. Bugün de yedi tane yanlış yaptım. Yani gerçekten yedi yanlış benim için çok fazla. Ben emin olmadığım soruları yapmıyorum. Yani bilmiyorum, bir alışkanlık belki de. Ya sallayayım belki şudur, iki şık arasında kaldığımda atayım. Hiçbir zaman onu yapmıyorum. Emin değilsem sorudan geçip şey yapıyorum. Belki yanlış yapıyorum. Genelde yanlış yapmıyorum. Yani çok az yanlış yapıyorum. Emin olduğum soruları yaptığım için. on tane de Türkçe işaretlemişim. dokuz tane doğrum var. Bir tane de yanlışım var. Burada da iki yüz kırk sekiz almışım. T G beşe baktığımız zaman toplam otuz sekiz soru işaretlemişim. Toplam otuz sekiz soru işaretlemişim. otuz üç doğrum var. beş yanlışım var. otuz bir virgül yetmiş beşte netim var. Türkçe'ye gelecek olursak on iki tane soru işaretlemişim. on doğrum var, iki yanlışım var. Burada da iki yüz yetmiş dokuz almışım. Galiba ikisinde de aynı puan almışım T G üç ile T G beşte. Bakayım, aynen T G üç ve T G beşte iki yüz yetmiş dokuz almışım. Aralardaki net farkına bakalım mesela. T G beşte otuz bir yetmiş beş, dokuz virgül elli netim var. T G üçe baktığımız zaman sayısalda otuz netim, sözelde de yirmi netim var. Şimdi T G altıya bakalım. Tasarının altıncı denemesi benim bu zamana kadar en iyi yaptığım matematik netiydi. Fazla bir yüksek değil, hedefim daha da yüksek ama ya bu zamana kadar en azından tasarının girdiğim denemelerinde yaptığım en iyi netti. Umarım daha da iyileri olacağını düşünüyorum. Toplamda kırk bir tane soru işaretlemişim. otuz yedi virgül yirmi beşte netim var. on sekiz tane soru işaretlemişim Türkçe'de de dokuz doğru dokuz yanlışım var. Ben Türkçe'de yaptığım yanlışı bugün aslında keşfettim diyebilirim. Ben Türkçe'de genelde soruları içimden okuyordum. Biraz daha yani kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde en azından dudaklarımı oynatarak okuduğum zaman Türkçe'de çok daha iyi yaptığımı fark ettim. Bugün yirmi tane Türkçe işaretledim. on yedi doğrum, üç yanlışım var. Bu tasarının altıncı denemesini hep içimden okudum ve içimden okuduğum zaman hep aklıma başka şeyler geldiğini fark ettim. Yani soruya odaklanamadığımı fark ettim Türkçe'de. O yüzden Türkçe'de biraz daha dudaklarımı oynatarak artık okuyorum soruları. T G altıda da iki yüz doksan dört yapmışım. Branşımda Türkiye genelinde yüz kırk sekiz kişi girmiş, altmış ikinci olmuşum. Genelde de tam iki bin kişi girmiş, beş yüz sekizinci olmuşum. T G yedinin daha sonuçları açıklanmadı bugün girdiğimden dolayı ama iki güne açıklanır büyük ihtimal. Onda da çok iyi bir sonuç beklemiyorum.
Ben ilk baş sınavdan çıktığımda iyi geçtiğini düşünüyordum ama kontrol ettiğim zaman gerçekten de çok fazla yanlışım olduğunu fark ettim. T G sekize çok iyi hazırlanmayı düşünüyorum. Yani her seferinde daha da iyisini yapmak için uğraşıyorum. Bunu da zaten netlerimde gözüküyor. Mesela burada grafiğe baktığımız zaman sayısal bölümünde artış var. Ama yani gerçekten bu şurada düşecek, T G yedide düşecek ama inşallah T G sekizde ikiye katlayabilirim. Yani bu artışı bu grafiğinde hep olmasını istiyorum. Gerçekten bu insanı motive ediyor, gaza getiriyor. Sizden ricam başkalarının dedi ki dediklerine kulak asmayın. Yok işte veterinerlik iki binde kapatıyormuş ya da işte mesela yayına da geliyor bazen böyle insanlar. İşte elli soruda kırk dokuz tane yaptım, sence nasıl? Ya gerçekten hani kırk dokuzda elli yapıp da bunu nasıl diye sormak bence güzel değil. Daha da iyisini yap, gözüm yok. Ama bunu gelip de sence nasıl diye sormak yani biraz daha insanların moralini bozmak için oluyor. Moralinizi insanların bozmasına izin vermeyin. Çünkü siz gerçekten moraliniz bozulduğu zaman onlar istediklerini elde etmiş oluyor ve gerçekten rakip dediği kişileri yani sizi elemiş oluyor. Ben bunlara genelde kulak asmıyorum. Saat şu an akşam on oldu. Bir günümü böylelikle tamamlamış oldum. Sınava kadar bir daha video atamayabilirim. Sınavdan sonra düzenli bir şekilde video atmaya devam edeceğim. Ama hep bu D G S üzerine olmayacak. Hatta sınavdan bir süre sonra D G S ile alakalı, yani dersle alakalı videolar atmayı düşünmüyorum. Biraz daha kendimle alakalı vlog tarzında ya da böyle yaptığım aktiviteler, kendimi geliştirebilecek kişisel gelişim şeyleriyle alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Mesela bu sınav sürecinde deli gibi kilo aldım. Hatta ben üç dört gündür böyle ekmek yemiyorum, yediklerime dikkat ediyorum falan. seksen dört kiloydum en son. Dedim ki herhalde seksen olmuşumdur. Bir tartıldım seksen yedi olmuşum. Daha da kilo almışım. Anlam durduk yere kilo almaya başladım. Sınavdan sonra kendi kendime böyle challenge'lar yapmayı düşünüyorum. Ama şu anlık önceliğim D G S. Şurada bir ay gibi bir süre kaldı. Bunu da çok iyi değerlendirmeyi düşünüyorum. Siz de bizimle beraber ders çalışmak istiyorsanız ben programı açıklamalar bölümüne eklemiş olacağım. Toplulukta da yaptığınız programı paylaşmış oluyorum. bin abone olmama çok az kaldı. Beni desteklemek isterseniz eğer videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.